Herkese merhaba arkadaşlar. Suika Game serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. bölümdeyiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Açıklama kısmındaki detaylı linklerden de tüm desteklerinizi iletebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler ve iyi seyirler. Şimdi patikamızı çok doğru seçmemiz lazım ki bizi yüksek puanlara ve karpuzun patlamasına doğru götürsün. Ortadan başlayalım. Hiç ortadan başlamadık. Hep köşelerden başlıyoruz. Önce ortayı dizelim. Sonra köşeyi dizeriz. Şunu da sağa at. Bir tane sağ duvara daya. Güzel. İlk portakalımız hazır. Solda bir çilek oldu. Sıkıntılı yanaştı buraya. Dip dibe gerçekten birleşmedin mi sen şimdi? Vay arkadaş. Oyun da bazen bizimle dalga geçmeyi çok seviyor yani. Buradan yani bunu anlıyoruz. Şunu şöyle it. Evet. Orada açılacak. İttirir mi? İttirdi. Ben de buradan bir elma yapayım. Burası üzüm oldu. Ortaya bir dekapon atalım. Acil şeri lazımdı. Şeri geldi. O orada sıkışmaz. Boşluk var. Yavaş yavaş ilerleyecek onlar birbirine. Bir çilek daha gönderdik. Sol dibe çilek gönder. Üstüne şeri yat. Tamam. Ortayı birleştir. Çok güzel. 3 pear birleşince. Gerçi yine aynı taktik oldu ha. Burası garip bir şekilde patlıyor. Ben bunu anlamadım hocam. Nasıl bu kadar hızlı, güzel ve combo yapabiliyorlar ki? Sol tarafa atalım. Sol tarafa bir şeri daha. Bir şeri daha. Tamam. Elmamız hazır. Üzümü gönderdik. Elmayı koyalım. Şeriyi nereye koyacağız? Sola koyalım. Burası açılır çünkü. Şuraya bir üzüm. Şuraya bir çilek. Buraya bir üzüm. Elma birleşti. Sol taraf şeriler birleşti. Orange, portakal. Portakalın yanına dekapon. Bunlar birbirleriyle birleşmediler. Sol tarafa al. Anladım. Gerçekten sıkıntılı süreç. Bizle yan yana. Sağ taraf üzümü koy. Ortaya şeriyi bırak çileğe. Sağ taraf üzüm. Çilek, şeri pardon çilek değil şeri. Dekapon. Buraya bir dekapon hamlesi. Ortaya bir orange. Sağ tarafa bir sherry. Bir orange daha. Burası birleşsin, peach olsun. Peach'ler birleşti. Pineapple oldu. Şimdi işte sıçtığımızın resmi. Mecbur buraya bakacağım. Buradan bir şeri var. Bu şeri beni taşır.
Grapes. En altta bırak. Tamam. Çilek. Elma geldi. Hatalı bir hareket. Elmanın gelmemesi lazımdı. Bu boşa çıktı bunlar. Burası elma kaldı burada. Ah be hocam, çok büyük yanlışlar yaptık ya. Nasıl döndüreceğiz bunları buradan? Bana çilek lazım. Şeri lazım. Çilek değil. Şeri lazım. Nereden bulacağız şeriyi? Yine çilek gönderiyor. İstemediğim kadar çilek gönderiyor ya. Buraya koy. Burası hazır. Bir tane daha gönder. Piç oldu. Pear oldu pardon. Ha, şeri geldi. Tamam, şimdi çilek istiyorum. Güzel. Çilek de geldi. Orası onunla birleşir mi? Birleşti. Alt taraf çok pis yuva oldu ya. Burayı çözmemiz lazım. Çilek geldi. Şeri istiyoruz. Bir tane şeri bulursan haber eyle. Bir dekapon da olur. Piç geldi. Tamam, bu piçler birleşecek. Melon olacak. Şerimiz var. Alttaki pear'ları nasıl birleştireceğim onu bilmiyorum. Biraz kaos içinde yüzüyoruz. Üzüm. Üstüne bir şeri. Bir yanına çilek. Buraya bir üzüm. Bir üzüm daha. Çilek birleşti. Üzümler. Buraya şeri gelmeden hiçbir hamle yapamam. Bana acilen şeri lazım. Evet, şeri geldi. Şeri geldi de sol taraf sürekli baskılıyor. Bir şerit en sağ alta şeri at. Şuraya bir çilek. Bir şeri daha geldi. Bir çilek. Tamam. Bir şeri daha geldi. Göndereceğiz. Bir şeri daha geldi. Aa, orası birbiriyle birleşti. Aa, tıkanmalar başladı. Dekapon. Sol tarafa şeri atacağız. Dekaponlar birleşti. Elma. Pear. Buraya gönder. Buraya bir tane daha gönder. Bir tane daha gönder. Bir pear'ımız daha var. Kapat yolu. Yapacak bir şey yok yani. Yol kapanıyor. Hiçbir şekilde işler taş vermiyor yani. Ha, şeri. Güzergahı kapattı. Dekapon hazır. Pear'lar birleşti. Piç oldu. Çok uzak noktada piç oldu ama. Şeri. Gönder ortaya.
Çilek oldu. Çilekler birleşti. Grapes, orange olur. Buraya gönder. Şöyle bırak. Grapes üzümleri. Şehirler sağ altta. Buraya bir haritalamayı biz yapacağız. Oyunun yapmasını değil, kendi yaptığımızı ilerleyeceğiz. Bir pear'ımız daha oldu. Bunu da birleştir. Alt taraf kendi nasıl birleşti? O da sürpriz. Burası bir kaçak güreş yapıyor. 4 tane piçim var. Ama ne zaman sahiplerini bulacağız acaba? Ya da ne zaman aileyle kavuşturacağız bu piçleri? Buraya gönder. Tıkandı burası. Bir şeri geldi. Bir şeri daha. Tıkalı. Bir şeri daha. Çilekler üst üste. Bitti ki oyun. Oyun bitti. Kazanamayız burada. Bitti oyun. Kötü oynadık. Acayip kötü oynadık. Devam edelim. Hiç moral bozmuyoruz. Sıfırlıyoruz. Bakmıyoruz bize bir önceki oyunda ne oynadığımıza. Sol taraftan başlıyor. Sol taraf bize uğurlu geldi. Ortadan çok iyi oynadık ama devamını getiremedik. Bir anda bir kaos yaşandı. O kaostan çıkamayınca ister istemez yenilgiyi tattık. Elmamız var. Üzüm, üzüm, şeri, çilek. Bir elma daha. Bir şeri. Ya neden hocam? Neden elmayı böyle alakasız veriyorsun ya? Pear, tam dekapon, dekapon üstüne orange. Burası üzüm oldu. Bir dekapon daha, çilek ver. Bir dekapon daha. Bir dekapon daha. Buraya da çilek ver. Üst üste çilekler gelecek çünkü biliyorum. Dekaponlar birleşti. Pear, pear birleşti. Peach. Bak çilek geldi. Birinci çilek geldi. İkinci çilek geldi. İşte. Bu olmaz. Bu çilekler, şeriler bize sıkıntı yaratacak. Çilek, dekapon birleşti. Dekaponu bu boşluğa bırak. Üstüne şeriyi koy. Çileği koy. Aa, attır onu oraya. Tamam. O da onunla birleşti. Biliyorum oradan birleşeceğini. Üzüm. Çilek. Pear yap. Üzüm. Yine bir tane firaremiz var. O firareyi de birleştirmemiz lazım. Peki bunu nasıl birleştireceğiz? Şu orange tam bir kaos yani. Buraya bırak çileği. Sağ üstte orange dekaponun üstüne üzümü koyalım. İki üzüm lazım. Peach oldu bir tane. Bir peach daha oldu. Pineapple.
Ne yapıyorsunuz? Sızdın oraya. Niye öyle sızmak istedin ki? Yani neden sızmak istedin? Burayı kapat. Üstüne bir tane daha koy. Tam burası hazır. Pier oldu. Burayı birleştir. Bir tane daha gönder. Burayı aktif edelim artık. Şöyle üstünü kapat. Üzüm lazım. Çilek de olur. İki üzüm. Bir üzüm geldi. Şeriler birleşti. Tamam, burası kendi yolunu çizdi. Bir tane at. Grapes'i. Tamam, peach geldi. Onunla onun aktar. Elmamız var. Sol tarafa şeriyi koy. Orange'ı koy. Sağ üstte grapes'i koy. Birleştir, grapes'ler hazır. Pear oldu. Elma var. Çileğimiz var. Şerimiz var. Bir şerimiz daha var. Üzüm lazım. Bir şeri daha geldi. Ama o çilek bana sıkıntı yaratmasın orada. Yaratacak. O çileğin alternatifini bulmam lazım. Şeri. Buraya oyna. Bir şeri daha. Artık şeri verme lütfen. Sola gideceğiz. Burası hazır. Nasıl hazır değil? Abi ciddi misin? Gerçekten birleşmedi mi orası? Sızamadı ki araya. Üstüne koy. Birleştir. Tamam. Buraya bir tane atalım boş. Burası hazır. Piç geldi. Tamam. Bunlar birleşti. O yukarı çıktı. Sürpriz saldırı var. Çok kötüyüz. Tamam, burası üzüm oldu. Birleştir, elma yap. Çileği at. Birleştir, dekapon yap. Dekaponu birleştir, orange yap. Burası dekapon olsun. Pear'ımız hazır. Üstüne orange hazır. Şöyle gönder. Fena değiliz. Bir orange daha var. Dekapon var. Üzüm var. Elma çilek var. Her şey var. Her telden oynuyoruz. Şeri sağ tarafa. Dekaponlar birleşti. Elmalar birleşecek. Sağ üstte koy şeriyi. Buraya bir tane aktar. Hop. Bu olmadı işte. Tam orange olur. Sıkıntı değil.
Anladım hocam. Batırdık. Evet, batırdık. Çok fazla araya sızmaya oldu. Batırdım. Yani galiba planlama hatası yaptık. Şeriyi ver. Buradan bir dene. Bir ihtimal şurası birleşirse yolu açar. Oradan yürüyebiliriz. Hala kurtarabilir. Hala kurtarabilir. Bitmiş değil. Pear'lar birleşti. Sağ tarafa şeriyi koy. Ortaya gönder. Sol taraf üzüm oldu. Üzümler birleşir. Şöyle boşluğa bırak. Buraya gönder artık. Gönder. Tamam, bunlar birleşti. Biri kapacak. Pear. Pear'dan peach. Hala kazanabiliriz. Hala avantajlı biz. Elmamız var. Çileğimiz var. Şerimiz var. Sol köşeye koy. Oradan bir elma daha oldu. Dekapon. Dekapon üstüne üzüm. Çileği ver. O çilek, iki tane çilek olsun. Üzüm. Dekapon. Sherry. En sola koy. Orange'ı. Bir orange da buradan yaptık. Çilek, çilek, üzüm. At şu alta. Tamam. Sağ tarafa sherry. Bir sherry daha. Yapma, yapma, yapma. Ya orası çıkmadı diye gördüm. Çıkacağını biliyordum. Çıkmadı diye okudum o köşeyi. Yani şanssızlık oldu resmen ya. Ucu ucuna kaybettik. Toparlamıştım. Sağ taraf hazır, sol taraf hazır. Ortada birleşeceklerdi. Bir anda watermelon bizi karşılayacaktı ama sağ tarafı ilk gözettiğimde yukarı çıkmadığını hissettim. Çıkacağını biliyordum çünkü ona göre planlamamı yapmıştım hareketlerimde ama bir kontrol yaptığımda çıkmadığını gördüm. Bir saniye sonra oyun bitti. Demek ki yanlış gördük ya da o süre içinde çizgiyi aşıp oyunu bitiren süreyi orada doldurdu. 2-3 saniyelik bir boşluğumuz var. O boşluktan yararlanamadık. Biraz yavaş kaldık. O yavaşlık bize ceza olarak döndü. Sıkıntı değil. Yine de eğlenceli, gerginlik seviyesi yüksek bir bölüm olmuştu. İlerleyen Suika bölümlerinde daha ciddi, daha yüksek hedefli oyunlarla karşınızda olacağız. Bölüm boyunca izleyen herkese teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.